Rahat yüzü görmemişim. Elime erkek eli değmemiştir. Ömrüm seni beklemekle geçiyor. Bir yandan yokluk, bir yandan aga sulanıyor.
Aga mı sulanır?
Vallah!
Vay eşyol eşek vay!
Rahat yüzü görmemişim Sülo. Bütün köy sıraya girmiş senin ölmeni bekliyor.
Ee?
Hele bir Sülo'yu vursun arkasından dökün. Köyümüz şenlenecektir ha!
Hıyarto çıkmaz.
Çıkmazsa Davaro eve girer.
Giremez, hanaya tecavüz olur. İdama kadar yolu vardır.
Girer.
Giremez.
Varsa var mısın?
Varım.
Bir kilo buğdayı.
Ula Dürzi, bak sayayım ha! Ondan geriye doğru. Çıkmazsan kapına dayanırım. On, dokuz, dokuz, neydi ulan?
Sekiz.
He, sekiz, yedi, altı,
Oy. E, e, ula şimdi durup dururken pok yoluna kurban gitmeyek. Ne yapsak yahu?
Ne bileyim ben?
beş,
E, beş, uy, dört,
dört, üç, iki, bir!
üç, iki, bir, burada ya, burada! Ne var? Ne istersen lo?
Çık dışarı!
Sırası mı lan? E, görmür müsün sen? İşim var.
Ne zaman bitecek bu iş? otuz altı saattir bekliyor.
E, kaç senedir mahpustayım anca. Kovalayan mı var?
Hele çık ula, uzatma.
Gelirim.
Dur Sülo! Sülom dur! Dur Sülom! Ah, gitme Sülom!
Çekil lan karı!
Ah, ne olur Sülom gitme, erim! Ah, seni yakacaklar!
E, e, ne söyle? E?
Yürü gidik.
Nereye?
Babamı vurduğun hıyar tarlasına.
Ne yapacağız orada?
Hıyar soyup yiyecek. Yürü lan, vuracağım seni.
Artık vuracak. Babasının vurulduğu yere gideyim Emo.
Ya vurmayacaksa boşuna gitmeyek ha.
Vurmazsa ağzına ederiz.
Çok mu kötüsün ya?
Vallahi kurban, ölürüm ben neredeyse.
Gel su iç biraz, gel.
Sağ ol.
Dikkat et. Ula ben vurmadan ölme ha.
Su gibi aziz ol. Allah uzun ömür versin.
Sana da silo.
Ee,
İstersen bir de abdest al ki cenabet gitmeyesin öbür dünyaya.
yok yok istemem.
Öyleyse su iç, açılırsın.
Ee, e.
Tıkandın mı? Dur sırtına vurayım.
Oh! Ay!
Öyle, ne oldu la? Gel.
Sayende abdest aldık ha!
Ya sen bu halde nasıl şey yaptın?
Canım benimkine de yapmak mı denir? <laughs>
Hadi, yolumuz az kaldı. Yürü gidiyoruz. Tamam işte geldik, çök ulan.
Hadi vur artık beni, kurtulayım bu hayattan. <laughs>
Şu öksürüğün geçsin öyle vuracağım.
Tövbe sen adam vuramazsın.
Aslında vuramam. Ama iş bu sefer ciddi. Vuramazsam önce ağa, sonra anam ağzım... Kan davası bu. Başka şeye benzemez. Cano bile evlenmiyor benle.
Yahu senin işin bayağı zor ha. İyi ama şimdi beni vurursan mapusa atılacaksın, Cano'ya kavuşamazsın.
Vurmazsam da evlenemem. Hadi hazırlan.
Hele dur dur. Bak şimdi aklıma bir şeytanlık gelmiştir. Şimdi sen beni vurursan en az otuz yıl mapus yersin.
Yapma ya.
Öyle. Tahammüten gidersin.
E?
Halbuki biz seninle yarın köy meydanında karşılaşsak. Benim elimde boş tabanca, sende kuru sıkı tabanca.
Ee?
Dümenden vuruşsak.
O nasıl oluyor ki?
Sen bana kuru sıkı sallayacaksın. Mermi yok tabancada.
Sonra?
Ben de numaradan ölürüm. Sen nefsi müdafadan iki üç yıl yatarsın. Ben ortalardan kaybolurum. Başka memlekete giderim.
Yok ya, <laughs> tiyatro mu yapacak?
Vallahi öyle bir şey.
Yutarlar mı?
Hem de nasıl? Biraz sonra mezarlıkta buluşalım, ben sana ne yapacağımızı anlatırım. Mezarlığa gelince sen ebabil kuşu gibi öt.
Ebabil ne ki?
Ya boş ver, sen öt ben anlarım ya.
Olur öterim.
Hadi şimdi beni vuruşmaya davet et, hadi.
Çok uzattın hıyarto. Artık bu işi bitirek, çek silahını. Erkekçe vuruşalım.
Ee, silahım yoktur yanımda.
O zaman yarın köy meydanında vuruşacağız. Silahlan gel. Gelmeyen...
Dır.
İşte.
Tamam ulan.
Duydun mu la?
Dır.
Ebabil kuştur.
Ha!
Ha.
Karıştırma lan!
Für, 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 für. Ula bu ebabil nasıl ötüyor?
Memo!
E? Sülo, sen misin canım?
Benim canım.
Korkuyorum Sülo.
Ben de Memo.
Dirilen var mıdır?
Bilmirem.
Burası neresi?
Bizim sülalenin mezarlığı.
Niye geldik ki? Fatiha mı okuyacağız?
Yok yahu, benim mezarımı kazıyacağız.
Yapma. Hani sen ölmeyecektin?
Ya iyi ama bizim köylü gömmeden inanmaz benim öldüğüme. Onun için beni buraya gömeceksin.
Meydanda öleceğim, buraya gömüleceğim demek.
E tabi, yoksa inanmazlar ya. Heh.
Burası iyi mi?
İyi.
He.
Ya Allah.
Ah canım, nasıl da hönk hönk öksürüyor. Sen dinlen, ben kazarım.
Sağ ol. Memo!
Ee?
Bak şu hortum var ya.
Evet.
Şimdi bunu mezarın başından sokacaksın, öbür ucu da dışarıda kalacak.
Ne boka yarı ki?
Ee, beni toprağa gömünce ben bununla nefes alacağım böyle.
Ulan nargile gibi bu. <laughs>
He. Sonra köyle gidince gelip beni buradan çıkartacak.
Oldu, anlamışım. Ula bu ne akıl Sülo.
Ama gömerken dikkat et, başım hortum tarafına gelmeli böyle. Tamam mı?
Anlamışım. Ben Almanya görmüşüm aslanım. Ne ötüp duruyorsun boyuna tır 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 tır.
Sonun geldi Sülo kavatı.
Hiç belli olmaz puş Memo.
Babamın mübarek kanını almanın zamanı gelmiştir.
Kes palavrayı! Sarıl silahına!
Önce sen buyur.
Vallahi olmaz. Rica ederim, sen buyur.
Beni üzme Sülo.
Hadi ulan! Çekeceksen çek, yoruldun dönmekten.
Peki. Çekeyim. Al. Al. Tetiği çekemeyeyim.
Önce asıl!
Olmuyor.
Tüh! Emniyeti kapalı.
Geç yerine.
E de hadi.
En şanlı bir gün seninki olacak Memo! Babamın kanını aldım. Hemen evlendirin beni. Evlendirin beni.
Vay Sülo! Ah! Ah, Sülo! Vay Sülo vay! Ay evimin erkeği, vay ben başımı nerelere vuramam, vay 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 Sülo!
Yavaş vur ulan karı, ciğerimi deleceğim.
Sülo!
Sakın çaktırma, ağıt yakmaya devam et.
Ah! Oh! Sülo! Vay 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 Sülo!
Ey cemaat, rahmetliyi nasıl bilirsiniz? İyi biliriz. Hakkınızı helal ediyor musunuz? Helal olsun.
Bak benim koç yiğit. Aslan Sülom, nasıl kıydım sana? Senin yerine keşke ben ölseydim. <laughs> Sülo.
Ula acep esahtan ölmeyeyim. Yazıktır bana ha.
Sülo.
Ağlama Memo, ağlama. Beni de ağlatırsınız.
<laughs> Bak Sülo. Kara topraklarda yatacaksın artık. Buna hangi can dayanır? Seni vuran ellerim kırılaydı.
Memo hocam, beni bu kadar sevdiğini valla bilmezdim. Kıyak herif misin? Ağlama Memo, kurban olayım. Ula çabuk kolu şişip geldi.
Dişini sık Sülo, şimdik götüreyik. Oo, onu ben taşıyacağım. Bana yükleyin. Rahmetlinin tabutunu ben taşıyacağım. Allah'ını seven kendi değişmesin. Yüreğim yani. Onu ben taşımak isteyeyim mezara kadar. Bunu bana çok görmeyin kardeşler. Ey Sülo, nasıl gömecek seni şimdi kara toprağa?
Ula Memo, nasıl gömeceğini sakın unutma. Hortumu ağzıma vermezsem yerim.
Yok ula bilirim. Kes sesini, duyacaklar. Vah Sülo vah vah.
Kurban olam unutma. Hortum tarafı başa gelecek.
Hadi gömün.
Aman dikkat et kardeş, başı bu tarafa gelecek.
Olur mu? Yanlış iş yapıyorsun. Başı kıbleye doğru gelecek.
Ne kıblesi? Canım kalkıp namaz mı kılacak? Sen başını bu tarafa ver.
Çarpılırız oğlum. Başı kıbleye gelecek. Çevirin.
Yo, hortuma gelecek, sen çevir.
Olmaz kıble.
Hortum!
Lan delirdin mi sen? Hortum da ne oluyor? Çevirin tabutu.
Ulan...
Ula Sülo, kusura bakma gittin kardeş. Kıbleyi hesap etmedik.
Ulan Memo! Ulan Memo boğulacağım! Kur, kurtar beni lan!
Ula kardeşler, biz tabutu gene ters çevirek he? Yoksa merif şimdi yiyecek.
Ulan Memo dellendin mi? Bunun usulü böyledir. Devam edin.
Memo! Ulan hortum! Hortum! Hortum ağzıma değil giriyor. Ters gönderir.
Ula hortluyor mu ne?
Yerini beğenmedi.
Toprak kabul etmiyor.
Aman Allah'ım! Herif diriliyor!
Yo, bence geberiyor.
Ha, ha.
Ulan Sülo nasılsın? Maşallah maşallah. E?
Ulan ben az daha geberirdim.
Niye? Hadi şimdi kimse görmeden hemen s**ol git.
Eh, İyi de yol parası.
Tamam mı? Ne olmuş yol parasına?
Bilirsin mahpustan yeni çıkmışım. Cebimde kuruş yoktur.
Ula Sülo, seni vursam daha karlı olurdum ya, neyse. Vay pezevenk. Al kardeşim.
Sağ ol.
Artık sen yoluna, ben yoluma. Gel bakayım. Hadi artık yolun açık olsun. Bak bir daha buralarda seni görmeyeyim, esahtan vururum ha.
Yahu sen meraklanma. Beni öldü bil öldü. Hı.
Paçayı ucuz kurtardı. Olan bizim beş yüz kağıdı oldu.